Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün sizlerle iki yüz elli gram kıymadan bir tencere dolusu nefis bir sulu köfte tarifimiz var. Buyurun tarifimize başlayalım.
Köftesi için malzemeler: iki yüz elli gram az yağlı dana kıyma, bir adet rendelenmiş kuru soğan, bir tutam maydanoz, birer çay kaşığı pul biber, tuz, kimyon, karabiber ve bir fincan ince bulgurumuz var. Şimdi tüm malzemelerimizi kıymamızın üzerine ekleyelim. Şimdi güzelce yoğuralım. Köftemizi güzelce yoğurduk. Şimdi misket büyüklüğünde parçalar kopararak yuvarlayalım. Yuvarladığımız köftelerimizi una bırakalım. Una bırakmamızın sebebi birbirine yapışmaması köftelerin. Şimdi tüm kıymamıza aynı işlemi uygulayalım. Köftelerimizi hazırladık. Fazla ununu aldık. Şimdi sosunu yapalım. Tenceremize bir miktar zeytinyağımızı alalım. Şimdi soğanlarımızı kavuralım. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar kavurduk. Şimdi üzerine salçamızı ekleyelim. Salçalarımıza da bir tur kavurduktan sonra sıcak suyumuzu ilave edeceğiz. Üzerine sıcak suyumuzu ilave edelim. bir litreye yakın sıcak su ekledim. Üzerine köftelerimizi ekleyelim. Köftelerimizi on beş dakika kadar haşladık. Şimdi üzerine bir adet küp küp doğramış olduğum patatesimizi ilave edeceğiz. Patatesler daha erken haşlandığı için onu daha sonra ekledik. Şimdi patateslerimiz haşlanana kadar da kaynattıktan sonra servise hazır. Yemeğimiz hazır. Şimdi tabağımıza alalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hem sunumuyla hem görüntüsüyle hem tadıyla mükemmel bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Emin olun ki tadı da mükemmel oldu. Daha önce denediğimiz bir tarifti zaten. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.